Merhaba arkadaşlar, A'dan Z'ye Kimya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şimel Balak. Bu videoda metin yayınlarından çıkan deneme kitabımızın yirmi dördüncü denemesinin çözümünü yapacağım. Başlıyoruz. Periyodik sistemde gruplar ve özellikleri hakkında verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. B grubu elementlerine geçiş elementleri denir. Doğru arkadaşlar. Peki. bir A grubu alkali metalleri kararlı bileşiklerinde artı bir yükseltgenme basamağına sahiptir diyor. bir A grubunun son katmanında bir elektron olduğu için bileşik yaparken metal olanları bu bir elektronunu vererek bileşik yapar. Yani artı bir yükseltgenme basamağına sahip olacaklar. Doğru. Halojenlerde yani yedi A grubunda diyor atom numarasının arttığı yönde kaynama noktası düşer. Halojenler kimdi? Flor, klor, brom ve iyot şeklinde aşağı doğru sıralanacak. Atom numarası aşağı doğru artarken London kuvvetleri de artar. Dolayısıyla kaynama noktası yükselir. Bu ifade yanlış oldu. Soy gazların değerlik orbitalleri tam dolu olduğu için kararlı elementlerdir. Doğru. iki A grubu metallerinin atom yarıçapı arttıkça oksidinin bazik karakteri artar diyor. Arkadaşlar atom yarıçapı bir grupta aşağı doğru artıyordu. Yine bir grupta oksidin bazik karakteri de aşağı doğru artacaktı. Bu da doğru oldu. Cevap C şıkkı geldi. İkinci sorumuz. İdeal davranışlı bir miktar hidrojen gazının sıcaklığı yüz yirmi yedi santigrat derece olup pistonlu kapta dengededir. Gazın sıcaklığı üç yüz yirmi yedi santigrat dereceye çıkarılırsa piston hangi noktada durur? Şimdi burada basınç sıcaklık ilişkisini kullanıyoruz. Formülümüz bu. İlk hacim bakın bir, iki, üç. İlk sıcaklık kaç? iki yüz yetmiş üç eklersek yüz yirmi yedi ne yapar? dört yüz Kelvin yapar. Son hacmi bilmiyoruz. Son sıcaklık, buna bakın bir iki yüz yetmiş üç daha eklersek ne yapar? altı yüz Kelvin yapar. Buraya da altı yüz dedik. Şimdi sadeleştirmeleri yaparsak ne göreceğiz? Ee, on sekiz bölü dört yani dört buçuk geldi. Demek ki dört buçuk sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, dört buçuk N ve O arasında durmuş olacak. Cevap C şıkkı geldi. Üçüncü soru. Ayşe deney yapmak için dört yüz mililitre iki molar hidroklorik asit çözeltisi kullanacaktır. Bu çözeltiyi hazırlamak için beş molarlık sekiz yüz mililitre çözeltiden ne kadar kullanmalıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın derişim azalacağına göre demek ki çözeltiye su ilave etmiş. O zaman M bir V bir, M iki V iki yapacağız. Şimdi elde etmek istediğim çözelti iki molar, hacmi dört yüz mililitre. Kullanacağım çözelti beş molar, hacmini soruyor. Buradan işlem yaparsak ne gelir? yüz altmış mililitre bir çözelti kullanmamız gerekecek.
Dördüncü soru. Kadir öğretmen öğrencilerine egzotermik olan kimyasal tepkime örnekleri vermelerini istemiş. Doğru cevap veren öğrenciler TÜBİTAK sınavına hazırlanan takıma dahil olacağına göre hangi öğrenciler bu ekibe girmeye hak kazanmıştır diyor. Egzotermik arıyoruz ve kimyasal arıyoruz. Ali'nin verdiği tepkime denklemi arkadaşlar bir yanma tepkimesi. Biliyorsunuz azot gazının yanması hariç yanmalar egzotermiktir. Dolayısıyla bu tepkime egzotermik bir tepkime. Yine bakın e, burada propan gazı yanıp farklı ürünlere dönüştüğü için aynı zamanda kimyasal bir tepkime oldu. Ali doğru söylemiş. Peki Fatma'ya gelelim. Oksijen gazını atomlarına parçalamış. Arkadaşlar analiz tepkimeleri endotermik tepkimelerdir. Bu olay kimyasal ama endotermik oldu. Bu olmadı. Ayşe'ye geldik. Ne vermiş? Bakın bir nötrleşme tepkimesi örneği vermiş. Nötrleşme tepkimeleri arkadaşlar egzotermiktir ve kimyasal değişim meydana gelir. Ayşe de doğru tepkime örneği verdi. Mert'e gelelim. Kalsiyum karbonatın parçalanması tepkimesi vermiş. Parçalanma tepkimeleri endotermiktir. Bu yanlış oldu. Hasan da su gazının yoğunlaşması örneğini vermiş. Şimdi su gazının yoğunlaşması egzotermik tamam ama fiziksel bir değişimdir. O yüzden bu da olmadı. Cevap Ali ve Ayşe A şıkkı oldu. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki tabloda diyor azot monoksit ve azot dioksit gazlarının standart oluşum entalpileri verilmiştir. Tepkimesinin geri aktifleşme enerjisi de verilmiş. Buna göre tepkime ile ilgili hangileri doğrudur? Gerçekleştiği ortamda sıcaklık artar mı? Eğer tepkime egzotermikse artacak, endotermikse azalacak. Önce bir delta H hesaplayalım. Delta H eşittir. Ürün eksi giren yapacağız. Yani iki çarpı otuz dört eksi iki çarpı doksan dedik. Yani altmış sekiz eksi yüz seksen. Buradan entalpi ne geldi? Hesaplamıştım önceden hızlı olsun diye. Eksi yüz on iki kilojül, yani tepkime egzotermik geldi. Dolayısıyla gerçekleştiği ortamda sıcaklık artacak. Peki ileri aktifleşme enerjisini sormuş. O da delta H'tan şöyle geliyordu. Delta H eşittir İleri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisi. Delta H'ı eksi yüz on iki bulmuştuk. İleri aktifleşme enerjisini soruyor. Geriyi zaten kendisi vermiş. Buradan geri aktifleşme enerjisi de yüz yirmi kilojül gelecek. Bu da doğru oldu. Peki düşük sıcaklıklarda diyor ürünler daha kararlıdır. Şimdi arkadaşlar bu tepkime nasıl bir tepkime? Egzotermik. Yani ürün eksi giren negatif. Yani ürün daha düşük enerjili. Düşük sıcaklıklarda düşük enerjili olanlar kararlı olur. Dolayısıyla ürün daha kararlı olur. Cevap E şıkkı oldu.
Altıncı soru. Kapalı kapta sabit sıcaklıkta gerçekleşen bazı tepkimelere ait grafikler verilmiştir. Buna göre grafiklerden hangileri denge tepkimesine ait olamaz? Şimdi arkadaşlar bilmeniz gereken püf nokta şu. Dengede maddeler asla tükenmeyecek. Olaya böyle bakarsak ikinci grafik bir denge tepkimesi olamaz. Çünkü Y tükenmiş burada. Yedinci sorumuz. Hidroklorik asit çözeltisi ile sodyum hidroksit çözeltisinin titrasyonu sırasındaki pH değişimi şekildeki gibi pH metre ile takip ediliyor. Titrasyon düzeni ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur bakalım. Hidroklorik asit çözeltisinin pH değeri zamanla artar. Tabii ki hidroklorik asit arkadaşlar pH'ı yediden küçüktü. Baz ilave ettiğimiz için pH zamanla artacak. Eşdeğerlik noktasında diyor çözelti baz özellik gösterir. Eşdeğerlik noktası neydi? Asitten gelen hidrojenle bazdan gelen hidroksitin mol sayısının eşit olduğu nokta. E şimdi burada kullandığım asit kuvvetli asit. Kullandığımız baz kuvvetli baz. Kuvvetli asit, kuvvetli baz. Oluşan tuz nasıl bir tuz? Nötr tuz. E şimdi ortamda H artı ve O H eksi tam tükenirse oluşan tuz da nötr olduğuna göre çözelti nötr özellik gösterecek. Bu ifade yanlış oldu. Büretteki sodyum hidroksit çözeltisinin pH değeri zamanla azalır diyor. Yanlış, değişmez. Cevap A şıkkı geldi. Sekizinci sorumuz. Kurşun iki iyodür tuzunun doymuş sulu çözeltisi dengededir. Çözeltiye diyor, şöyle bir iyonlaşma denklemi yazalım. Sabit sıcaklıkta bir miktar potasyum iyodür katısı eklenirse yargılarından hangileri doğru olur? Ortak iyon görüyorum arkadaşlar. Eğer ben çözeltiye ortak iyon ilave edersem ne olur? Denge hop girenlere doğru kayar ve dipte katı birikecek. Peki çözeltideki iyot iyon derişimi artar. Doğru, çünkü ekleme yaptık. Hepsini bitiremeyecek. Denge çökelme yönüne kayar. Bu da doğru. Kurşun iki iyodürün çözünürlüğü değişmez diyor. Arkadaşlar çözünürlük neye bağlıydı? Katılarda ortak iyon etkisi ve sıcaklığa bağlıydı. Ortak iyon ilavesiyle çözünürlüğümüz azalmış oldu. Cevap C şıkkı geldi. Dokuzuncu soru gelsin bakalım. Yukarıdaki galvanik hücrede tuz köprüsünde nitrat iyonları A kabına doğru gitmektedir. Buradan şimdi anot ve katota karar vereceğiz. Neydi? Tuz köprüsündeki anyonlar anot kabına gidecek. Demek ki A kabı anot oldu, B kabı katot oldu. Bakalım buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Çinko elektrodun kütlesi zamanla azalır. Anotta ne vardı arkadaşlar? Yükseltgenme. Yani çinko katısı çinko artı iki şeklinde iyonlaşıp suya geçecek. Yani katı kütlesi zamanla azalır. Doğru oldu.
Bakır artı iki iyon derişimi zamanla azalır demiş. Şimdi katot tepkimesini de görelim. Katotta ne vardı? İndirgenme. Bakır artı iki iyonları iki elektron alıp bakır katısı halinde toplanacak. Ne görüyorum burada? Bakır artı ikinin zamanla azaldığını görüyorum. Bu da doğru oldu. Pil tepkimesi anot ve katot tepkimelerinin toplanmasıyla oluşur. Yalnız bakın burada bakır artı iki ile başlamalı tepkimemiz ve çinko katısı diye devam etmeli. Yanlış oldu bu. Cevap D şıkkı oldu. onuncu soru. Faraday elektrotlarda açığa çıkan miktarların, madde miktarlarının elektroliz devresinden geçen yük miktarıyla doğru orantılı olduğunu bulmuştur. Yukarıdaki sistemde diyor alüminyum oksit eriyiği elektroliz edildiğinde devreden dokuz bin altı yüz elli kulomb yük geçiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Katotta biriken alüminyumu sormuş. Önce bir devreden geçen yükü hesaplayalım arkadaşlar. Faraday cinsinden hesaplarsak. Faraday neydi? Q bölü doksan altı bin beş yüz. Bakın şurada vermiş zaten. Devreden geçen yük ne olur o zaman? Bu iki sayıyı birbirine bölersek sıfır virgül bir Faraday geldi. Şimdi geliyoruz maddelerin mollerini hesaplamaya. Bir formülümüz de şöyleydi. Devreden geçen yük eşittir toplanan maddenin mol sayısı çarpı tesir değeri. Tesir değeri de devreye verilen elektron sayısıydı. Şimdi alüminyum için. Alüminyum arkadaşlar ne olacak? Alüminyum kat, katyon olduğu için katotta indirgenecek bu şekilde açığa çıktı. Bakın tesir değerini buradan üç gördük. Şimdi sıfır bir eşittir. Mol yerine M bölü M A deyip tesir değerini de üç yazdık. M A'yı kaç vermiş zaten? yirmi yedi vermiş. Buradan işlem yaptığımızda toplanan alüminyum sıfır virgül dokuz gram gelecek. Anotta toplanan oksijen gazı sorulmuş. Arkadaşlar oksijen gazı için şöyle yazayım bakın, O eksi iki anyondu bu, anotta yükseltgendi bu şekilde. Ne oldu bakın burada dört elektron çıkışı var. Tesir değeri dört. O zaman dört yazarak çözeceğiz bu sefer. sıfır bir eşittir mol çarpı dört dedim. Molümüz sıfır bir bölü dört geldi. Ne sormuş bize? Normal koşullardaki hacmini sormuş. sıfır bir bölü dört çarpı yirmi iki virgül dört dersek cevap sıfır virgül elli altı gelir. Bu da doğru oldu. Şöyle ok çekeyim. Peki. Anot yarı tepkimesi yanlış çünkü anota kim gidecekti? Anyonlar gidecekti arkadaşlar. Katyonlar değil. Cevap D şıkkı oldu. on birinci soru. Yukarıda verilen tuzlardan hangileri hidroliz olur? Arkadaşlar asidik ya da bazik karakterli tuzlar hidroliz olacak. Nötr tuz hidroliz olmaz. Şimdi bu tuzları bir sınıflandıralım. Birinci tuzumuz kimmiş? Sodyum nitrat. Bunu oluşturan asit ve bazlara bakalım. Baz, sodyum hidroksit, asit, nitrik asit. Bakın ne diyor? Sodyum hidroksit kuvvetli baz, nitrik asit kuvvetli asit. O zaman bu tuz nötr bir tuz olduğu için hidroliz olmayacak. İkinci tuzumuza bakalım. Amonyum klorür.
Bunu oluşturan asit bazı görürsek amonyak bazıyla hidroklorik asit çözeltisi. Bakın amonyak zayıf baz, bu da kuvvetli asit. Dolayısıyla ne oldu bu? Asidik bir tuz oldu. Asidik tuz olduğu için hidroliz olur. Üçüncüye geldik. Ne vermiş? Sodyum asetat verilmiş. Bunu oluşturan çiftleri yazarsak asetik asit, sodyum hidroksit. Bakın ne geldi? Kuvvetli baz, zayıf asit. Bu nasıl bir tuz oldu? Bazik tuz oldu ve bazik tuz olduğu için bu da hidroliz olur. Cevap D şıkkı oldu. on ikinci soru, berilyum hidrür molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi önce bir yapıyı çizip görelim bakın. Bu Lewis yapısıydı. Çünkü berilyumun son katmanında iki elektron vardı. Peki apolar bir molekül müdür? Evet arkadaşlar, merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için apolar moleküldür. Merkez atom oktete ulaşmıştır diyor. Hayır, bakın berilyum burada iki kendi elektronu var. iki de hidrojenle ortak kullandı. dört elektron. Oktet neydi? sekiz elektron. Bu yanlış oldu. Merkez atom S P hibritleşmesi yapmıştır diyor. iki tane sigma bağı olduğu için S P hibritleşmesi yapmış olacak. Cevap C şıkkı oldu. Peki son sorumuz. Organik ve anorganik bileşiklerle ilgili aşağıdaki bilgiler doğru veya yanlış olarak tik işaretiyle işaretlendiğinde hangisi hatalı olur demiş. Bakalım. Organik bileşiklerde temel element karbondur. Bilgi doğru. Tamam, doğru işaretlenmiş. Organik tepkimelerin hızları genellikle yavaştır. Doğru, çünkü büyük moleküller olduğu için oluşan kırılan bağ sayıları fazladır. Tepkime yavaş gerçekleşir. Anorganik bileşiklerin sayısı organik bileşiklerin sayısından fazladır. Yanlış. Organik bileşiklerin temel elementi karbon. Karbonun bağ kapasitesi dört. Çok fazla sayıda bağ yaptığı için ve çeşit çeşit bağ yaptığı için e, organik bileşiklerin sayısı daha fazla olur. Organik bileşikler kovalent yapılıdır. Doğru. Çünkü temel elementlerinin çoğu ametaller. Anorganik bileşiklerin hiçbiri karbon atomu içermez. Bu yanlış arkadaşlar. Bakın yanlış yerinde işaretlenmiş. Mesela karbondioksit anorganik bir bileşik ama karbon atomu var. Dolayısıyla E şıkkı yanlış oldu. Diğer denemelerin çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.